Arkadaşlar bugün on bir Kasım iki bin yirmi beş Salı, Saipaltı'ndayız. Görüyorsunuz ani bastıran bir yağmur göle çevirdi her yeri. Bildiğiniz burası tarlaydı. Göle çevirdi. Tekneler neredeyse yüzecek. O vaziyette şu anda saipaltı. Bir aşağı yukarı ben Mordan'daydım, görmedim ama bir yarım saat e, süren bir yağmur dediler. Çok selli. Hatta şimdi daha farklı yerlerde çekeceğiz. E, odunları bile taşımış. Bakın çizmeyle geziyor bir Gediz e, elemanı. Orada çalışan arkadaşlar. Çizmeyle giriyor suyun içine. Görüyorsunuz. Şu anda kontrol yapıyor onlar da. Elektrik kesik. E, sudan dolayı. Bakalım. İnşallah verilecek. Gerçekten müthiş bir yağmur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası da aynı. Gerçekten müthiş bir yağmur yağmış. Sel almış ortalığı. Biraz daha çekim yapacağız. Bakalım neler yapmış, hep birlikte göreceğiz. Tabii ki böyle aşırı yağmurların zararı da oluyor. Buradan da su akıyor rögarlara. Görüyorsunuz gölü. Gölü görüyorsunuz. Ares'in burayı göl, göl etmiş. Ares nasıl göl oldu burada ya? He? Kazlar yüzer burada vallahi artık. Şuraya bakın. İnsanın araba gömülmüş. Bakar mısınız? Her yer çamur, su. Her yer çamur, su. Dereyi patlatmış yine. Gerçekten çok su. Evet arkadaşlar, işte suyun sürüklediği odunlar. Çam odunları. Saipaltı'ndayız. Bunları su getirmiş arkadaşlar. Burada pek bunlarla karşılaşmıyoruz ama bu sene gerçekten vahim. Bakar mısınız odunlara? Kaç kilo bunlar ya? Sürüklemiş getirmiş. Her yer çamur ve su içinde. Arkadaşlar çok büyük bir afat olmuş. Biz de Mordan'daydık. Görüyorsunuz su nasıl akıyor. Şelale gibi, şelale gibi. Şelale gibi akan bir su var. Böyle gideceğiz bakalım dereye doğru. Dere mi taştı bakalım. Dereyi mi taşırdı? Hadi ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben Mordan'daydım ya. Vallahi felaket olmuş. Ah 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 ah. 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 Oo, şuraya bakın. Merhaba. Allah'ım çamura bak. Her yer çamur. Evet arkadaşlar, her yer su dolu. Saipaltı'nda, bahçelerin içi de öyle.
Arkadaşlar halen yürüyorum. Burası Saipaltı'nın tam girişi. Çamura bakın. Arabalar çamura batmış. Buradan suyu almış. Dere gibi, dere gibi buradan taşımış. Şuraya bakın. Evlerin duvarlarında sular var. Sağ ol. Evet. Bakın nasıl kaynıyor sular. Buradan kaynamaya başlamış artık. Evlerin duvarlarından bazı evlerin bahçelerine girdi tabii su. Gerçekten büyük bir afat olmuş ya. Bakın. Nereye giderseniz gidin o şeyi görüyorsunuz. Her yer su. Çizmesiz girilemez. Bakın odunları sürüklemiş ya. Şu odunlara bakın. Oo, buraya bakın neler getirmiş. Bakın bizim liman burası biliyorsunuz, mendirek ve betonu. Bakın bakın çalıları, odunları buraya sürüklemiş. Oo, her yer afat bu ya gerçekten. Ben böyle bir şey görmedim yakın zamanda. Görmedik. Vallahi afat. Şuraya bakar mısınız bir? Afat bu. Her yer suyla kaplanmış. Pislikle. Önüne aldığı her şeyi getirmiş arkadaşlar buraya. İşte suyun gücü. Gerçekten önünde durulamaz bu suyun. Müthiş bir sel baskını var. Nasıl? Bana at e, de birleştireceğim. Kanala yükleyeceğim. Yani o yağış anında ben Mordan'daydım. Hiçbir şey yoktu Mordan'da. Şuraya bakar mısınız ya? Her yer göl olmuş. Pisliklere bakın. Gördüm gördüm girdim. Sen at bana WhatsApp'tan, olur mu? Birleştirelim. Sağ olasın. Onur ne yapıyorsun? Eyvallah işte ben de Mordan'daydım. Orada böyle çiseledi bir beş dakika kadar. Ondan sonra hiçbir şey yok. Ha, hayret ya. Bir saat yağdı mı? Bir saat tamam. Bir saat yağmış arkadaş. Oo, bayağı yağmış. üç beş saat yağsa var ya, inşallah yapmamış öyle bir şey. Daha kötü sonuçlar olurdu. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Görüyorsunuz betona bakın, betona. Bir betona gireyim. Deniz kenarındaki beton burası. Her yer pislik içinde. Bu su almış getirmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Su birikintilerine bakın. Yok ya böyle bir şey hiç. Ben doğma büyüme buralıyım. Bir öncelerden olmuştu ama yani çok yakın geçmişte böyle bir şey olmadı. Yani bu çok afat yani. Gerçekten afat değil mi abi? Afatı yaşamışım burada. Burada mıydın sen?
Ee, şeyden oldu o. Geçen yağmurdan evvel kepçe temizledi, toprağı çıkardı oradan. Taşları dere, ha, dere taşlarını böyle yaptı.
Dere mi? Evet.
Bir yağmur yağdı, taşlar indi aşağı. Derenin tabanı bir metre yükseldi.
Ha.
Ondan sonra dedim bir yağmur yağacak bak nasıl her taraf taşacak dedim burada. Taştı.
Oo. Seviye azalttı o zaman derenin.
Zaten e, en, en afet değil.
Afat abi ya.
Ya, eskiler biliyor işi. Ee, zamanında adamlar çimento, kireç, duvar örmüşler.
Evet. Anladım abi.
Ama bizimkiler gelip portatif çizin ne yapıyor? Dibini eşiyor, eşiyor, eşiyor. Taşlar havada kaldı.
Ama çok büyük zarar var ya.
Ee, ondan sonra bir yağmur yağıyor. O taşların hepsi aşağıda.
Vallahi. Evet, biraz düzeltmemiz lazım bu işleri. Evet.
Bu beton olması lazım. Bunda olmazsa olmaz.
Evet. Sağ ol abi, sağ ol. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Böyle buralara kadar. Şuraya bakın, bira kutusu bile var. İşte geliyoruz. Deremiz de akmış yine. Patlatmış arkadaşlar buradan. Deremiz her yer kahverengiye bürünmüş. Burada da bu e, derenin arkadaşlar yukarı kısımlarından yanlara su patlatma yapmış. Onun için su basmış her yeri diyorlar arkadaşlar. Evet. Çok güçlü, suyun önünde kimse duramaz. Saipaltı gerçekten e, büyük bir afat yaşadı. Şimdi arkalara gideceğim. Çizme giyip çizme giymeliyim. Çok su var. Orayı da çekeceğim. Çok zarar var arkalarda. Bayağı bir zarar olmuş. Evlere girmiş. Onları bir görüntüleyelim. Hoşça kalın. Evlerin arkası da böyle su doldu. Yeni bina. İlerleyelim. Her yer sular içinde. Görüyorsunuz. Sokaklar her yer çamur ve su içinde. İlerleyelim bakalım. Bu tarafa da gidelim bir. Bakalım neler var, neler yok. Nereleri su basmış. Bakar mısınız su birikintisine? Görüyorsunuz su birikintisini. Her yer çamur. Çizme giydik biz de mecburen. Şöyle içinden yürüyebiliriz çizmemiz var nasıl. Çizme olunca rahat oluyor böyle durumlarda. Çamur çok kötü. Çamur çok kötü. Bakın kovalar, her şeyi, önüne gelen her şeyi kapmış getirmiş. Görüyorsunuz durumu. Vahim. Vallahi vahim. Çok vahim. Akıyor halen. Devamlı derede akıyor. Evet, dere son şiddetiyle akıyor. Akmaya devam ediyor.
Gelen suyun tepesinde zaten.
Bak, işte yuvarlak.
Aynen yan yana öpüyor birbirine.
Bunun ortasına iki tane koyacağını altını komple açık yapmaları lazım.
Tabii.
Değil mi?
Tabii. Üstüne ayrı beton atıp bütün yeri
Tabii tabii.
Yani tabii yapılması lazım.
bu ortayı
Bu dere devamlı taşıyor çünkü bu.
Sen aslında şöyle bak Ahmet abi, geçebilsen, şu ağzını çekebilsen buraya anlat bence.
Evet.
bunun ortasında olmaması lazım.
Evet, evet.
Tabii canım abi.
Bu şeyin ortada olmaması lazım.
Ya bu bizim zaten ilk önce koyduğumuz su.
Evet, evet.
Koca doğru getirip koymuşlar.
Dolayısıyla iki tanesini koysan
Topluyor. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ha yok, bu bizim eskisi. Bu sonra gelen.
Bu dere böyle yağmurlarda bazen taşıyor.
Ha baksana bu Adam
Buna biraz önlem almak lazım artık. Bir şeyler yapmak lazım.
ağzına alınmış, bir tane.
Bakın görüyorsunuz taşları nasıl biriktirmiş. Buradan olduğu gibi mahvetmiş yolu. Olduğu gibi mahvetmiş. Gerçekten ya suyun önünde durulmuyor. Şuraya bakın. Baksanıza burada da bir üniteyi yerle bir etmiş. Yerinden çıkarmış ısı pompasını. Evet, görüldüğü gibi evlerin tüm bahçeleri suyla kaplı şu anda. Bahçelerde sular var. Görüyorsunuz. Çamur ve su yollar. Berbat durumda şu anda. Gerçekten berbat. Of, battım. Bakar mısınız suya ya? Bu kadar çok su var. Gerçekten müthiş su var. Biraz da yukarıya gidelim. Bakalım neler varmış orada. Bir bakalım. Orada da su baskınları var evlerde sanırım. Bakın akıyor zaten evin önünde. Dere akıyor tüm gücüyle. Saat şu anda bir buçuk. on on bir gibi devam etmiş sanırım yağmur. Bir saat sürdü dediler. Bakın nasıl akıyor. Görüyorsunuz burayı. Bakın evin buradan bir tane koymuşlar. Gider arkadaşlar boru. Buradan nasıl akıyor? Evin bahçesi. Gerçekten çok kötü. Buradan bakın nasıl su geliyor. Basıyorum. Şuraya bak. Evet arkadaşlar.
Oh, evlerin bahçeleri her yer su. Suyla kaplı. Suyla kaplı. Suyla kaplı. Orhan abi nasıl erişeceğiz ya? Orhan abi. Kay- kayıkla geleyim mi içeri? Bu ne ya? Bu ne ya? Bakın bakın nereye kadar batıyorum bak. Çizme var. Bakın. Aa, bu ne oldu? İyice derinleşti. Giremeyeceğim oraya. Bakar mısınız ya? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun ya. Çok kötü dolmuş. Hiç kimse gelmeyecek mi çekmek için bir şey? Aradınız mı? Ya Orhan amca. Geçmiş olsun. Ya baksana nereme geliyor, giremiyorum. Allah Allah. Ya ya kolaylık versin ya. Çok kötü olmuş ya. Ben ya te, kayık yüzer burada ya, ne olacak? Küçük kayık yüzer, kayık. Kayığı koysak yüzecek. Şuraya bak ya. Afat olmuş ya. Vallahi geçmiş olsun. Afat bu. Afat derim ben bunu. Allah beterinden korusun. Allah beterinden korusun. Sağ olasın. Vallahi geçmiş olsun. Var mı bir ihtiyacınız? Bir şey olursa benim telefonum vardır sizde. Ara. Evet, çekilmesi lazım suyun.
Söyledim ben elektrik geldi diye Levent teyze. Ekmek alacağım da bir şey istiyor mu, yukarı çıkıyor. Sen gelme, ne istiyorsun, ekmek mi?
Yok, gelme gelme.
Gelme gelme. Bir ekmek bir tane, tamam.
Gelmeyeceksin sen ya. Gelme.
Sen gelme.
Ulaştırırız bir şekilde. Hadi kolay gelsin. Evet, derenin hemen yanı burası. Halen su akıyor arkadaşlar. Buradan da böyle çıkıyor su. Çekelim size gösterelim. Oo, battım. Battım çamurun içine. Görüyorsunuz. Ne kadar su var. Şelale gibi akıyor her yer. Oh. Evet, görüldüğü gibi buradan akmaya devam ediyor denize doğru. Dere de orada bakın. Hop, buradan denize doğru akıyor. Bakın su yolunu bulur. Bakın buradan gelmiş böyle gidiyor. Buradan da kanal açmış. Oradan denize gitmiş. Dere de böyle arkadaşlar. Buradan bakın halen yoğun bir şekilde Su gelmeye devam ediyor dört saat olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, saipaltı bugün böyleydi. Gerçekten bir afatı yaşadı. Allah beterlerinden korusun arkadaşlar. İnşallah böyle manzaralarla bir daha karşılaşmayız. Hoşça kalın.
Saipaltı yağmurdan boşalan sular kayığın önüne geliyor. Adeta bir Niagara şelalesi.
Denizin de son hali.